Koşa koşa yerim hep yemekleri. Neden mi sence çok yemek yerim? Çünkü içimde derin bir mide, iner ve durur hep derinlere. Et mi istersen yoksa lahmacun, ya da elli dilim olsa bir pizza. Kuzu kokoreç olsa da beş kilo yetmez, doymaz bir mide. Dolma yerim ben sınırsızca, sonsuza dek belki doyumsuzca. Yetse keşke yemekler bitmese, sonsuza dek olsa sofra hep yerde. Sabahları kahvaltım zeytin, iki kilo peynir yetmez çayla, beş tam ekmek yanında helva, yetse keşke bir koli yumurta. Anlamak zor şimdi nasıl bir mide, doymak zor inmez derinlere. Sabah akşam bir aşçı yetmez, yanında üç yardımcı yetmiyor. Nasıl bir mide doy artık, yoksa küçülteceğim seni. Biraz su iç, biraz ekmek, doy artık be ey mide. Koşa koşa yerim hep yemekleri. Neden mi sence çok yemek yerim? Çünkü içimde derin bir mide, iner ve durur hep derinlere. Et mi istersen yoksa lahmacun, ya da elli dilim olsa bir pizza. Kuzu kokoreç olsa da beş kilo yetmez, doymaz bir mide. Dolma yerim ben sınırsızca, sonsuza dek belki doyumsuzca. Yetse keşke yemekler bitmese, sonsuza dek olsa sofra hep yerde. Sabahları kahvaltım zeytin, iki kilo peynir yetmez çayla, beş tam ekmek yanında helva, yetse keşke bir koli yumurta. Anlamak zor şimdi nasıl bir mide, doymak zor inmez derinlere. Sabah akşam bir aşçı yetmez, yanında üç yardımcı yetmiyor. Nasıl bir mide doy artık, yoksa küçülteceğim seni. Biraz su iç, biraz ekmek, doy artık be ey mide.
Koşa koşa yerim hep yemekleri. Neden mi sence çok yemek yerim? Çünkü içimde derin bir mide iner ve durur hep derinlere. Et mi istersen yoksa lahmacun ya da elli dilim olsa bir pizza. Kuzu kokoreç olsa da beş kilo yetmez, doymaz bir mide. Dolma yerim ben sınırsızca, sonsuza dek belki doyumsuzca. Yetse keşke yemekler bitmese, sonsuza dek olsa sofra hep yerde. Sabahları kahvaltım zeytin, iki kilo peynir yetmez çayla, beş tam ekmek yanında helva, yetse keşke bir koli yumurta. Anlamak zor şimdi nasıl bir mide, doymak zor inmez derinlere. Sabah akşam bir aşçı yetmez, yanında üç yardımcı yetmiyor. Nasıl bir mide doy artık, yoksa küçülteceğim seni. Biraz su iç, biraz ekmek, doy artık be ey mide. Koşa koşa yerim hep yemekleri. Neden mi sence çok yemek yerim? Çünkü içimde derin bir mide iner ve durur hep derinlere. Et mi istersen yoksa lahmacun ya da elli dilim olsa bir pizza. Kuzu kokoreç olsa da beş kilo yetmez, doymaz bir mide. Dolma yerim ben sınırsızca, sonsuza dek belki doyumsuzca. Yetse keşke yemekler bitmese, sonsuza dek olsa sofra hep yerde. Sabahları kahvaltım zeytin, iki kilo peynir yetmez çayla, beş tam ekmek yanında helva, yetse keşke bir koli yumurta. Anlamak zor şimdi nasıl bir mide, doymak zor inmez derinlere. Sabah akşam bir aşçı yetmez, yanında üç yardımcı yetmiyor. Nasıl bir mide doy artık, yoksa küçülteceğim seni. Biraz su iç, biraz ekmek, doy artık be ey mide.
Koşa koşa yerim hep yemekleri. Neden mi sence çok yemek yerim? Çünkü içimde derin bir mide iner ve durur hep derinlere. Et mi istersen yoksa lahmacun ya da elli dilim olsa bir pizza. Kuzu kokoreç olsa da beş kilo yetmez, doymaz bir mide. Dolma yerim ben sınırsızca, sonsuza dek belki doyumsuzca. Yetse keşke yemekler bitmese, sonsuza dek olsa sofra hep yerde. Sabahları kahvaltım zeytin, iki kilo peynir yetmez çayla, beş tam ekmek yanında helva, yetse keşke bir koli yumurta. Anlamak zor şimdi nasıl bir mide, doymak zor inmez derinlere. Sabah akşam bir aşçı yetmez, yanında üç yardımcı yetmiyor. Nasıl bir mide doy artık, yoksa küçülteceğim seni. Biraz su iç, biraz ekmek, doy artık be ey mide.